İşte Benim Stilim yarışmasındaki cilveli hareketleriyle tanınan daha sonra Çarkıfelek ve Gelinim Mutfakta yarışmalarıyla karşımıza çıkan Emel Özkızıltaş estetikle bambaşka biri oldu. İşte detaylar. Emel Özkızıltaş bir zamanların fenomen yarışması İşte Benim Stilim ile hayatımıza girdi. Yarışmadaki sempatik tavırlarıyla göz önüne çıktı. Dansları cilveleleriyle herkesi kendine hayran bıraktı. Yarışmanın ardından dur durak bilmedi. Çarkıfelek'te bu defa hostes olarak karşımıza çıktı. Yarışma sona erince Gelinim Mutfakta yarışmasının sunuculuğunu yaptı. Sosyal medyayı oldukça aktif kullanan isimler arasında yer alan Özkızıltaş, kariyerinin yanı sıra Instagram'da paylaştığı pozları ile gündeme geliyor. Ekranların işveli cilveli yüzlerinden olan Emel Özkızıltaş estetikleri halleriyle bambaşka birine.